Kuşlarım gece nasıl uyuyor? Olips mavi olan kuş yatağındaki kuş. Kuş yatağını çok sever ve sürekli onda uyur. Her gördüğümde üzerinde olur ve diğerlerini yaklaştırmaz. Diğer kuşum açık mavi olan Süt. Kafesin tellerine tutunarak uyumayı sever genelde ama bugün kuş salıncağına ve kuş yatağına tutunarak uyumayı tercih etmiş. Normalde kafesin tellerine tutunur, gagasıyla kafesi ısırır ve öyle uyurdu. Olips çok tatlı değil mi? O yatağı çok seviyor. Kuş yatağı alıp almamakta kararsız kalmışım. Bence kuş yatağı alın. Sarı kuşum ismi Halley. En çok bu salıncağı seviyor. Ucundaki zillerle de oynamayı çok seviyor. Şu anda tek normal uyuyan kuşum bence Halley. Kuş gibi uyuyor gerçekten. Kuş yatağını almadan önce üçü birden salıncakta uyuyorlardı. Kavga edip birbirlerini düşürüyorlardı ama